Evet arkadaşlar, bugün sizlerle onları almamız lazım. Dükkan, ben de video yapayım dedim. Brawl Stars'ı artık arkadaşlar bırakacağım. Oo güzel. Hadi be. Aa, bir tane daha açıyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ı bırakmaya karar verdim. Sadece İşte altı gündür girmiyordum arkadaşlar. Ödülleri alayım dedim. Öyle bırakayım dedim arkadaşlar. Bence gayet iyi yaptım. Arkadaşlar şimdi diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar aa, sizi beklemedim. Unuttum arkadaşlar ya. Arkadaşlar pardon, unuttum da sizi. Video yapmayı unutmuşum. Neyse açıyorum. Hadi be. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Arkadaşlar bu dediklerimiz çok önemli. Bize destek için. Arkadaşlar şimdi diğer hesabı arkadaşlar geçtim. İnşallah. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Size üç saniye veriyorum. üç iki bir ve sıfır arkadaşlar abone olduysanız, like attıysanız açıyorum. Hadi be. Şimdi açacağım arkadaşlar bunu da. Destansı hadi be. Ve arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.